Son dizi de Garip dizisi arkadaşlar. Garip dizisi de Bozlak dizisinden yani bir son en sonki diziden Bozlak dizisinden bir nota farklı. Diğerleri hep aynı. La yine başlıyoruz. Yine aynı tartım Gelip Boruyla vuruyorum. La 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 la. Si bemol, si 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 si. Burada do değişecek. 5. parmak do yerine 3. parmak üstten altıncı 6. perde arkadaşlar. 1 2 3 4 5 altı şu büyük perdenin yanı. Altıncı perde üçüncü parmak. Do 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 gelecek. Bir daha buraya kadar. La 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 la. Si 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 si. Do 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 do. Re aynı. Re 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 re. Mi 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 mi. Fa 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 fa. Sol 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 sol. Do dışında bütün notaların yeri değişmiyor bozuğa göre. E, garip dizisinde. Baştan komple ileri ve geri alıyorum. La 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 la. Si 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 si. Do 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 do, re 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 re, mi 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 mi, fa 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 fa, sol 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 sol, fa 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 fa, mi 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 mi, re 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 re, do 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 do, si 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 si, la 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 la. Üç tane dizi geçtik arkadaşlar ama bir derslik çalışma değil bunlar. Bunlar mutlaka zamana yayın arkadaşlar. İki üç gün bir dizeye, üç dört gün bir dizeye, bazen bir hafta çalışırız. Bir dize iyice bir alışın ileri ve geri. İlk önce halı Kerem dizisiyle alışın. Biraz ileri ve geri çalışın. Ondan sonra diğer dizilere ekleyin. E, hepsi aynı anda yani birbirine karıştırırsınız. İçinden çıkılmaz halalar. O yüzden ilk önce tek tek çalışın. Sonra birleştirin dizileri. Daha sonra bu tartımlar. E, gelip Gelibolu demiştim. E, i̇kili bir sonra üçlü bir vuruş deneyeceğiz. Ankara vuruşu. Nasıl yaptık? Üst üst alt tezene. Ankara dizileri öğrendik değil mi? Yahyalı Kerem dizisi, Bozak dizisi ve Garip dizisini öğrendik. Ben bir tane dizide Ankara vuruşunu um çalacağım. Ee, garip dizisine olsun. Garip dizisine ağırlık verin çünkü bütün parmakları çalıştırıyor. La la la. Bir Ankara vuruşu. Üst, üst alt tezene. Bir, bir, iki. Bu tezene burada beş dakika alış. Vuruşa. Ondan sonra devam et diziye. La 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 si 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 do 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 re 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 mi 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 re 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 do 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 si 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 la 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 bir Ankara vuruşu daha sonra bir İzmir vuruşu yapalım İzmir nasıl üst alt ee, söylediğim gibi notanın e, videonun altındaki notalardan da takip edebilirsiniz. En güzeli yer bir çıktı alın ya da alın önünüze bir nota defterini birebir yazın arkadaşlar. Notayı önünüze, videoyu karşınıza koyun, çalışın. En güzel o şekilde ilerlersiniz. Ama lütfen acele etmeyin. Sesler temiz gelsin. Temiz basalım. bunu temiz vuralım. İzmir vuruşu üst alt dedik. Bu. Üst alt. La la. Yine aynı dizinden örnek veriyorum siz üç tane diziyi de anlamış olursunuz ki ben bir tanesiyle geçiyorum. Ee, la la si si do do re re mi mi fa fa sol sol fa fa mi mi re re do do si si la la Süreler kısaldı. Biraz aksiyon da fark, et fark ettiyseniz. Biraz daha tempo hızlanıyor. Ve en son tekli bir vuruş yapacağız. Bir van vuruş ama bunda tezeneyi üst alt gideceğiz. Van vuruşu normalde bir tam vuruştur üstten ama biz bunu üst alt yapacağız. Her notaya bir üst, bir alt gelecek şekilde tekli vur vuruş yapacağız. Yine aynı diziden örnek veriyorum. La'yı vurduk üstten, si alttan, do üstten, re alttan, mi üstten, fa alttan, sol üstten, dön, fa alttan, mi üstten, re alttan, do üstten, si alttan bitiyor daha üstten, siyahtan devam ediyor. Hiç durmuyor. Yani birbirine bağlı zincirleme devam etmek zorunda ilerlemek için. Şöyle evet. bir şey olacak. La, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si. La, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si. Bu vuruş önemli. Bunu da biraz kendimizi geliştirebilirsek ilk Türkiye'ye rahat geçiş yapabiliriz arkadaşlar. E ee, bu çalışma tekli çalışma çok çok önemli. Düşünün bir yıllık öğrenci bile bunu alıp <laughs> düşün sizin siz ilk başta bununla başlıyorsunuz. Bunun önemini anlayın diye söyledim arkadaşlar. Bundan sonra bir, ama işte Kaç dakika yaklaşık 10 dakikadır anlatıyorum Bir hızlı hızda geçmiş olabilirim Çok uzun sürmesini istedim ee, Anlamadığınız bir yer olursa Videonun altına yorumla belirtirsiniz Yardımcı olurum ee, Dediğim gibi zamana yayın Bu anlattığım 3 tane dizi Bu tartımdan tamamı nereden baksanız 3 hafta ve 4 haftayı buluyor arkadaşlar Sizin bir hafta geçişlerin süreleri değil Yeni başlayanlar için söylüyorum hassas biraz biliyordur daha önce çalmıştır ama notayı bilmiyordur ve nota ellerin tartımlar dizleri bilmiyordur. Hızlı geçebilir ama hiç bilginiz yoksa saz dize oturacak. Bir de sazı sağ kolumuzda tutacağız arkadaşlar. Şimdi pozisyonu buradan biraz kopya çekin bu şekilde. Tam karşıya bakacak. İlk önceden şöyle bakabiliriz. Böyle bakmayın ama çok hafif yan çevirin. Zaman oturacaktır. Parmaklarda baş parmak önemli. Şöyle geriye kaçmasın buruşlar mümkün olduğu kadar parmaklar yukarıda tutun. Bir de parmaklar böyle değil. Dik basın. Şu üç parmak şu küçük parmak hariç. Bu şekilde dik, dik basın arkadaşlar. Yoksa seslerini çıkartamayız. Bir de dedim ki baş parmak geri kaymasın. Şuradaki doğu hizasında böyle kalsın. Basın demiyorum. Basarsanız sürekli parmağınızı arın. Burada tutmaya çalışın. İlk zamanlar zor ama zamanla alışırsınız. Nasıl olması gerektiğini bilin yeter. Bir de şöyle biraz çekileyim. Dirsekle bilek arasının tam ortasını sazın şu noktasına yerleştiriyoruz ve bileğimizi 90 derece kırıyoruz. Mızda bir iki parmakla tutuyoruz. İlk başta anlatacaklar en sonra anlatıyorum. Ee, videonun tamamını iz izleyince anlayacaklar. Evet. Şimdi ne dedik? Dirsekle bileğimizin tam ortasını bağlamamız şu noktasına koyuyoruz. Tutmak için çok büyük bir güç gerektirmiyor. Bir nokta var tam tutabileceğimiz. Ama hemen olmuyor. Zamanla buna alışacaksınız. Dediğim gibi nasıl olması gerektiğini öğrenin başta. Bileğimizi 90 derece bağlamanın gövdesine kırıyoruz. Ve hareketleri bilekle yapıyoruz. Yani şu kol şöyle sallamıyor. Şöyle bir tutuş. Şöyle bir tutuş olmasın arkadaşlar. En başta nasıl dikkat edersek öyle gider. Hadi bakalım kolay gelsin.